Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ders videosu çekeceğiz. Tabii ki fen bilimlerinden, fen bilimleri 3. sınıftan çekeceğiz. İlk konumuzdan başlayacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım. İlk gibi her kitabımızın burasında İstiklal Marşımız var. Ama neden iki kıtası? Hepsi olsaydı değil mi arkadaşlar? Hepsi olmasını isteyenler videoyu beğenip kendini belirtebilir. Şimdi dünyanın şeklini, yani yuvarlak olduğunu, onları araştıracağız arkadaşlar. Şimdi durun, şuradan kalemimizi de çıkartalım değil mi? Uzun bir kalemimiz var. Dünyanın şekli. Dünyanın şeklini öğrenelim. Çocuklar, sizce dünyanın şeklinin tahtadaki geometrik şekillerden hangisi benzer, ne dersiniz? Burada bir öğretmen var. 4 tane de şurada çocuk var. Tahtayı gösterdiği şeyler arkadaşlar kare, üçgen, yani bir tanesi oval, diğerisi yuvarlak. Tabii ki yuvarlak dünyamızın şekli. Elif öğretmenin sorduğu nasıl cevaplar? Sizce dünyanın şekli neye benzemektedir? Şimdi dünyanın şekli küre şeklinde. Şimdi yuvarlak diyorsunuz. Yuvarlak dediğiniz simit gibi bir şey oluyor. Ama küre dediğinizde daha anlaşılıyor arkadaşlar. Bulunduğumuz yerden etrafında baktığımız dünyanın şeklinin neye benzediğini bilmeyiz. Çünkü dünyanın çok büyüktür ve görebildiğimiz kısımlarının dünyanın çok küçük bir bölümündedir. Peki dünyanın şeklini nasıl anlayabiliriz? Tahtamızdaki bulunduğu geometrik şekilleri bularak onu işaretleyelim. Arkadaşlar yuvarlağı işaretleyelim. Çünkü oval de olmaz değil mi? Şimdi hep aynı yöne gitmek. Amaç dünyanın şeklinin küreye benzediğini. Arkadaşlar dünyanın şeklinin küreye benzediği yolları şunlar. Bir karşımızdaki geminin ilk yelkenlisini görürüz. Sonra alt tarafını görmeyiz. Yelkenin direğini görürüz. Sonra da komplesini görürüz. Diğerisi güneşin batışını izlemiş olmamız bu kadar. Bir tane daha vardı, onu hatırlayamıyorum pek çok. İzlenen yol dünyanın bir noktasında hareket eden uçak hep aynı yöne gider tuttu. Bakın hep aynı yöne gidiyor. Mesela bu dünyamız olsun. Uçağımız şuradan başlamış arkadaşlar. Buradan devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Buraya geliyor. Sonra Buraya geldiğinde dünyanın yuvarlak olduğunu buradan da anlaşılıyor. Model kürelerin Türkiye'nin yerine bulunduğu oyuncak uçağı Türkiye'nin üzerine tutalım. Oyuncağın uçuş modelini hemen hazırlayalım ve uçağı hareket ettirelim. Aynı yöne doğru götürürsek geri Türkiye'ye gelir mi onu görelim. Ve sonuç gözlemlediğimiz yerin Türkiye'de başladığı yeri hep aynı yöne gittiği için geri aynı Türkiye'ye gelmektedir yazmış. Ve gerekli malzemeler arkadaşlar, size de bunu okuyayım. Model küre, yani normalde şu sizin her okulunuzda vardır. Yani bizim okulumuzda olmadığı için biz bunu pek çok yapamıyoruz. Bir zamanlar bizimkisinde de oldu. Oyuncak uçak. Bir tane de oyuncak uçağınız varsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi diğer yerine geçelim. Bir uzay aracının içinde olduğu ve dünyadan uzaklaştığımızı hayal edelim. Uzayın aracı dünyadan uzaklaşırken önce evimizin çatısını, sonra evimizin bulunduğu şehri tamamını görürüz. Bir süre sonra ülkemizin ve dünyanın tamamını görürüz. Yandaki görselleri inceleyelim. Dünyamızdaki uzaydan çekilmiş fotoğrafından da anlaşılacağımız üzere dünyanın şeklinin küreye benzerdiğini tüm bilim insanlarının tarafından kabul edilmiştir. Şimdi diğer yerimize geçelim. Burada bir tane insan var. Geçmişte yaşamış bazı insanlar dünyanın şeklinin küreye benzediğini ispatlamak için yolculuğa çıkmışlardır. Bu kişilerden biri de Magellan'dır. Magellan diye okunuyor. Magellan diye de yazılıyor arkadaşlar. Ünlü bir denizci olan Magellan, evet Magellan diye okunuyor arkadaşlar, çok pardon. Dünyaca ünlü olan denizci Magellan o turunu tamamlayamamıştır ama o sırada hayatını kaybetmiştir. Arkadaşları da tamamlamıştır. Arkadaşlar az önce size gösterdiğim şey ilk yelkenlisini, sonra geminin hareket ettirdiğimiz, hani geminin ve direksiyonu falan olur ya, oraya geldiğimiz yer sonra da tamamını görürüz. Burada da öyle göstermişler. Burada da dünyanın şekliyle ilgili geçmişteki öne sürülen görüşler.
Bakın arkadaşlar, burada bir tanesi öküzün boynuzlarının üstünde olduğu, birisi dümdüz bir tepsi gibi olduğu, diğerisi bir kaplumbağa ve dört filin taşıdığı bir yerin olduğu, diğerisi de kare bir küpün olduğu, yani şöyle bir tane küp düşünelim, öyle sanmış dünyamızı. Şimdi eski Mısırlılar şöyle sanmış: bizim görüşümüze göre dünyanın düz bir dikdörtgen biçiminde gökyüzünün dünya dört köşesinden dört sütun üzerinde durmaktadır. Dünyanın sınırlarının ötesinde geniş başı sonu olmayan sürekli akan bir akarsu vardır. Babiller dünyanın denizden yüzen bir tepsiye benzediğini düşünüyoruz. Yaşadığımız bölge olan Babil ise dağlarda tarafından kuşatılabilirmiş. Mayalar biz dünyanın gölde yüzen dev bir timsah olarak düşünüyoruz. Ama böyle bir şey yok. Eski Hintler. Bizim görüşümüz dünyanın dört filin sırtında, altlarında da bir tane kaplumbağa olduğunu. Yani kaplumbağanın kabuğunun üstünde dört tane fil var. Böyle dünyanın etrafında bir nehirin çevrili, içimizde bir kara parçası olduğunu düşünüyoruz demişler arkadaşlar. Şimdi burada da değişik kişiler var. Telas dünyanın şeklini yarım küreye benzediği bu yarım küre suda yüzmektedir diye bir şey yazmış. Pisagor gök cisimleri ve dünyanın şekline küreye benzemektedir. Böyle bir şey demiş Pisagor. Aristo dünyanın şeklini küreye benzer demiş. Bruno dünyanın şekli küreye benzemektedir demiş arkadaşlar. Galileo dünyanın şekli küreye benzer. Bunu öne sürmüş. Kepler dünyanın şekli küreye benzer. Herkes bir kişiden almış, o diğer kişiye yaymış. O da diğer kişiye yaydıktan sonra tüm dünyaya yayılmış arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada da iç çekirdek, dış çekirdek, manto, yer kabuğu. Şimdi burada bir öneri sürmüş. Şimdi dünyamız şeye benzer, şeftali. Şeftalinin kabuğu iç çekirdek, yanları dış çekirdek, onun yanları manto. Sonra şuradan gösterdiğim şuralarda yer kabuğu diye bir şey yazmış.
İç çekirdek dünyanın merkezinde yer alan bir katmandır. En sıcak katmandır. Yani güneş kadar sıcak değil ama yine de çok sıcakmış. İç çekirdek saran katman sıcak için çekildiği, yani sıcağın içine çekiyor. O da dünyaya sanırım ısı veriyor. Öyle bir şey değil ama arkadaşlar yani güneş tek bizi ısıtmıyor. Bu enerji güneş, mesela elektrik enerjisi, şarj enerjisini güneş veriyor bize. Yani güneş olmasa hiçbir şey olmaz. Elektrikler olmaz. Değil mi arkadaşlar? Hem de yıldızların ışığı bir de ayın ışığı yoktur. Sadece güneş onlara ışık vurduğunda öyle gösterir. Şimdi deniz kenarında bir kişi kıyıya baktığında ilk olarak yelkenliği, sonra birazcık yarım gövdesini, sonra da komplesini görür. Siz bununla ilgili neler yazmak istersiniz? Yazalım. Evet, kanıtlar, eğer böyle olmasaydı gemiyi tamamını görürdük. Yani düz bir tepsi gibi olsaydı dünyamız, biz onu 2 metreden her yerden görebilirdik. Yani bir geminin ilk yelkenlisini hepsini görebilirdik arkadaşlar. Düz bir tepsi gibi olsaydı biz bunun gibi olurdu. Hepsini anında görürdük. Şimdi bunu kanıtlar mı yazınız diyor. Yazalım. Evet, kanıtlar. Eğer böyle olmasaydı geminin tamamını göremezdik. Hadi yazalım. Evet, kanıtlar, eğer böyle olmasaydı geminin tamamını görür. Şimdi arkadaşlar burada da bir elmayı göstermiş. Yer kabuğu, manto, iç çekirdek, dış çekirdek. Şimdi arkadaşlar birincisini bulalım. Birincisi burada neyi göstermiş? Bakalım. Dış çekirdeği göstermiş arkadaşlar. Biz bunu bire şöyle işaretleyelim. Bir de içine bir kutucuğun içine bir yazalım. Bakalım 2 2 iç çekirdek. İç çekirdeği de buraya koyduk. Bakalım üçüncüsü manto. Manto da tam da burada. Ve tek bir tane 4 kaldı. Ona da bakalım. O da dış çekirdek. Yani dünyamızda mesela benim çimlere bastığımız yer orası. Ne demek istiyor ve burayı da 4'e çevirelim.
Şimdi bunu hadi bulalım. Bakın burada hangi eski tarihlerde olanlarını bulmamız lazım. Yani ki Mayalar mı düz bir tepsi gibi demiş. Bunları burada bulacağız. Dünyanın etrafında bir nehir çevrili tepsi biçiminde kara parçasıdır. İlk Yunanlar düşünürler, eski Hintler. Arkadaşlar bu 4 olmalı. Dünyanın 4 filin sırtında taşınan yarım küre biçimindedir. Bunu eski Mısırlılar, aman Hintler demiş arkadaşlar. Yani 3. Dünya düz ve dikdörtgen biçimindedir. Dünya gölden yüzen dev bir timsah gibidir. Bunu da Mayalar demiş. Şimdi burada da ikinci yere geçeceğiz. İkinci yeri daha sonra sizinle işleyeceğiz arkadaşlar. Yukarıdaki görselleri inceleyin. Görsellerde dünyanın yapısını. Şimdi herkes burada bir şey deniyor. Herkesin elinde burada bir oyuncak var. Birisinin elinde top, diğerisinin yer çekimi nasıl ağaç oraya sabitlenmiş mesela. Biz bunu uzayın içinde bir ağaç eksik, o ağaç uzayın derinliklerinde süzülür yani arkadaşlar. Ve buradan da ikinci bölüme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne güzel bir şey yaptık. Dersler çalıştık. Bunun diğer videolarının da gelmesini istiyorsanız hepinize görüşürüz ve bay bay. Durun ya, videoyu kapatamıyorum arkadaşlar.